İyi ki doğdun Umut. İyi ki doğdun Umut. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Umut.
İyi ki doğdun aşkım benim.
İyi ki doğdun aslan parçası. Hadi üfle bakayım, hadi.
Allah'ım bugünleri gösterdin ya, sana şükürler olsun. İyi ki doğdun teyzeciğim.
Yedi yaşındayım ben, kocaman oldum.
Oldun tabii güzel kuzum benim. Allah bahtını açık etsin. Hadi sen de iyi ki doğdun de.
İyi ki doğdun Umut. Teşekkür ederim.
Ay.
Ee, pastayı beğenmediniz herhalde. Hepsini ben yiyeyim o zaman.
Ya ben de yiyeceğim. Ya ben de yiyeceğim.
Tok evin aç kedileri sizi. Durun hemen keseyim pastayı.
Artık hediyemi açabilir miyim amca?
Daha zamanı değil. Bekle biraz daha.
Baba.
Umut. Oğlum. Aslanım benim. Doğum günün kutlu olsun. Oturmuş bizi izliyorsun ha. Allah düşünmesi bile garip geliyor ya. Yedi yaşına girdim bugün. Yedi. Yedi ne demek? Eşek kadar adam oldun sen o zaman. Ha? Belki de babam nerede diye soruyorsundur. Ama bak ben buradayım işte. Bak. Sen de buradasın. Bak. Gördün mü? Ee, biz annenle elimizde olmayan sebeplerden dolayı biraz erken ayrılmak zorunda kaldık aramızdan. Ama biz yukarıdan seni izliyoruz, seni görüyoruz ve seni çok seviyoruz. Bunu hiçbir zaman unutma, tamam mı oğlum? Ayrıca gidene kadar da beraberiz. Sana o kadar güzel şeyler yapacağız ki, o kadar eğleneceğiz ki. Hazır mısın? Umut. Umut.
Evet, mükemmel seyahatimizin ilk gününden merhaba.
Gördün mü babanı?
Mükemmel bir yere geldik.
<laughs> Sen. Bak.
Ee, ilk deniz tecrübesi babasıyla yaşadı tabii ki.
Evet. Aslan.
Sondan bir önceki durağımıza geldik. Ee, ben babama çok yalvarırdım. Beni karavana atsın, bir yerlere götürsün, beraber gezelim diye. Sen de yaşamak kısmetmiş. Şimdi fena eğleneceğiz ha. Dayan. Biliyorum çok yoruldun. Sık dişini. Son bir tane aktivitemiz kaldı. Bir tane. Sonra maceramızı tamamlıyoruz. Seni çok seviyorum babacığım.
Aa, hani devamı? Son bir şey daha vardı. O niye yok amca?
Vakti geldi.
Teyzeciğim, şimdi hediyeni açabilirsin.
Aç bakalım. Hazır mısın?
Hazırım. Aa, oley, uçurtma.
Baban yapmış sana bunu. Son aktivite buydu işte. Hadi.
Hadi. Bacık. Koş.
Eğer çok yükseklere çıkarırsan babam uçurtmamı görür mü sence?
Görür tabii.
Sevinir mi gördüğüne?
Çok sevinir.
Hadi hemen uçuralım o zaman.
Hadi bakalım.